Selam, ben geldim. Size bugün çok güzel bir kombinle geldim. Bu aralar size bol bol böyle çok güzel kombinler yapmak istiyorum, göstermek istiyorum. Üzerimdeki crop bluzum ve beyaz şortum tabii ki de mağazamızda. Hem mağazamızda hem web sitemizde vardır kızlar, stoklarımızda. Bluzuma gelirsem eğer, böyle keten crop gömlek bluz. Gerçekten çok güzel bir kalıbı var, çok güzel bir duruşu var. Arzu ederseniz böyle benim gibi crop bluz olarak kullanabilirsiniz. Ya da yelek olarak da kullanabilirsiniz. Böyle askılı bluzlarınızın ya da elbiselerinizin içine. Şöyle bir taş rengi, bakın renk detayı var. Şöyle çizgi detayları bulunmaktadır. Şöyle birazcık yaklaştırayım. Aynen, çok tatlı bir sütlü kahve deseni var. Bununla birlikte small, medium, large bedenlerdedir. Yaka ve gizli düğmesi var kızlar. Şurada gördüğünüz gibi bakın gizli bir düğme detayı var. Kalıbı, duruşu, her şeyle çok güzel bir crop gömlek bırakıyorum, bluz bırakıyorum size. Kaçırmayın diyorum. Small, medium, large bedenlerde konuşamadım. Hem web sitemizden hem mağazamızdan alabilirsiniz kızlar. Görüşürüz. Kendinize çok çok iyi bakın.